Ahmet Davutoğlu Hoca vardı. Allah gani gani rahmet eylesin. Bu mektubatı getirdiler ona tercüme ettirmeye. Çile Yayınları var İstanbul'da, onun sahibi. Adam yemek yiyormuş o an. Demiş efendim şu kitabı tercüme eder misiniz? İşte İmam Rabbani çok seviliyor falan filan. Almış bakmış şöyle. Ya demiş bu demiş kale yekulüle olacak ilim değil dedi bu. Buna lazım hale yahulu. Yani hal lazım dedi. O da bende yok dedi. Alın götürün dedi. Ben, ben çıkamam ben dedi. Halbuki kuvvetli alim. Bak Sahih-i Müslim'i tercüme etmiş sekiz on cilt halinde vesaire. Öyle. Mektubatın Arapçası alışılmış bir Arapça değil. Yani bu, bugün bir Arap bunu böyle okuyor anlayamıyor. Çünkü bu Türk zevkine göre efendim yani yazılmış bir Arapça türü. Şimdi Pakistan'da bir Müslüman var. Onu bugünkü Arap'ın da anlayabileceği e, düzgünlükte bir Arapçayla e, Arapçaya çeviriyor. Ama ne olursa olsun, ne olursa olsun bunu Arapçaya çeviren e, Murat Molla Buhari'den Allah razı olsun. İmam Rabbani zamanında Arapça yasaktı. Arapça yasaktı. Günümüzdeki efendim yani kötü zamandan daha kötü bir zamanda yaşadı İmam Rabbani. Ve Farsça yazdı mektubatı. Benim elimde Farsçası da var. Yani bugün Türkçe işte neyse e, Farsça da o zamanın konuşma diliydi. Sonra o Farsça e, mektubatı o Murat Buhari denen zat Türkistan'dan gelmiş şeye İstanbul'a iki yüz elli sene önce oturmuş bunu öyle bir Arapçaya çevirmiş. Muhammed Masum'un da mektubatı var. Osmanlıcadır. Farsçası yoktu ama ben Farsçasını buldum. Bunlar bizim mirasımız abla. Babandan sana miras kalsa ağabeylerinle kavga bile yaparsın. Hani benim hakkım nerede? Benim hakkımı verin diye vesaire. Bir karış toprak bile kimseye vermezsin. Babamın mirası diye. Bunlar kimin mirası? Ha? İş paraya geldi, mideye geldi mi? Tamam. yetmiş yaşında, seksen yaşında da olsa e, böyle sedye üzerinde böyle hasta hasta gitse de mahkeme mahkeme geziyor. Niye? Hakkını almak için. Değil mi? Eyvallah. Ama buraya geldik mi? Ne arayan var, ne soran var. İbrahim Cudi Efendi'yi duydunuz mu siz? Trabzonlu alim. Ne adam, ne adam, ne adam, ne adam. O adamın kütüphanesi nerede abla?
Bilen yok, eden yok. Ama şu an belki torunları vardır. Tarlasını biliyorlar. Ne bileyim, evinin yerini biliyorlar. Ama adamın ilmi nerede? Hani efendinin hocası, Oflu, Güven Oldursun Efendi mesela. Nerede bu adamın ilmi mesela? Ya bunlar var ya, öyle tatlı tatlı duygular ki amanin, amanin, amanin. İmam-ı Azam Ebu Hanife Efendimiz diyor ki, geçmiş büyüklerin hayatlarını okumak, tercüme hallerini okumak, fıkıh okumaktan daha tatlı ve sevimli bana geliyor. Benim kütüphanemin büyük bir kısmı sırf geçmiş zatların tercüme halleriyle alakalı. Kadın erkek, kadın erkek, kadın erkek. Yani bu dinin konuştuklarını yaşayan insanların anılarını, menkıbelerini okuyunca insan çok daha böyle iştahlı bir şekilde imana ve İslam'a saldırısı geliyor. Niye? İslamiyet'in ortaya koymuş olduğu sonuçları gördüğün zaman ha demek ki demek ki İslamiyet böyle güzellikleri ortaya koyuyormuş diyebiliyorsun. Eskiden ecdat zamanında Darül Muallimatlar vardı. Yani kız hoca yetiştiren medreseler vardı. Oralarda rahmetli Mehmet Zihni Efendi'nin Meşahirun Nisa adlı kitabı okutuluyordu. Meşahirun Nisa'da sekiz yüz tane kadının tercüme hali var. Sahabe-i kiram, tabi'in, tebeu tabi'inden tut, Osmanlı büyüklerinin analarına varıncaya kadar. Kızın önüne örnek insanlar konuyordu. Bak kızım, bak bu ne Hazreti Ayşe bir numara. Zaman zaman bir araya gelinsin. Diyelim mesela bizim burası mesela ben size efendim arkadaşlar Hazreti Fatıma validemizi anlatacağım. Belki bu var ya altı ay sürecek. Tamam mı? Hazreti Fatıma Sema Hoca'nın kursundan sorulacak. Hazreti Hatice bilmem hangi hanımefendinin medresesinden sorulacak vesaire. Hani böyle efendim e, iman ve İslam'a yataklık yapmış, beşiklik yapmış analarımız o kadar talebeye anlatılacak ki sonunda ben, ben Hazreti Fatıma olmak istiyorum diyecek noktaya varıncaya kadar. sekiz yüz tane böyle anayı anlatıyor. Kimisi iki satır ama kimisi on satır, kimisi iki sayfa icabında adam talebeye ibret olacak yönlerini dikkat almak suretiyle çocuk bunu ders olarak ok- ok- okuyor. Eğitimde o örnek model koyacaksın talebenin önüne. Ve insanlardaki taklit ve kıskançlık duygularını tetikleyeceksin. Tetikleyeceksin. Tetikleyeceksin.
Ben onun gibi olacağım diyecek vesaire. Şimdi o tarafı boş bırakıyoruz biz. Bu sefer çocuk ne yapıyor? Gidiyor hiç yani benimsenmeyecek, izinden gidilmeyecek, sevilmeyen bir kadının taklidine belki maruz kalıyor. Boşluk bırakıyoruz, boşluk bırakıyoruz. Eğitim dediğin yani böyle çuvala patates doldurur gibi talebenin kafasına ayetleri doldur. Ee, hadi bakayım papağan gibi bıdı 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 nasara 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 nasara. O değil, o değil.